Saat sekiz otuz iki. Zaman algımı kaybetmişim. Uyanmak için bir sebep yok. Rüya görmek ve gerçek arasında. Ne yalın bir duygudur ki bu. Düşler için çevrilen satırlar. Odam dolu. Yine ben ve üç uykulu var. Uyanmaya yeltensem de yan odama varsam. Evimde kasvet mi ne var? Üstümde zincir gibi bir ağırlık. Bilemedim. Yoksa bir nazar mı var? Kararmış geceden bir akşam. Kaloriferden sobaya geçilmiş. Gelenekten yeniliğe adanmış bir odada. Isınmak için ne yapsam? Yüzümdeki tebessüm biraz farklı. Buruk bir sevinç. Hem biraz da küskün olmalı. Sebebi nedir bilmiyorum. Üşüyorum, titriyorum, ısınmak istiyorum. Kömür, odun paklamaz artık beni. Bu ben değilim. Kendime ısınmak istiyorum. Kaç isyan şiiri yaktım. Sayısını bilmiyorum. Sobada ne sobaymış hani. Kerem gibi. Dünden yanmak istiyormuş. Ateşi hardan, bakırı tunçtan turuncu. Kandan kumaştan kırmızı alevleri. Mevsimler sonbaharı özendirir. Baharlarsa yad elleri. Bursa'dan Kocaeli'ye sanayi ışıkları altında gün ağaran şehirleri. Kömür odun paklamaz artık beni. Kaç isyan şiiri yakmalıyım. Usul usul küllerini şu Marmara'dan atmalıyım. Saat sekiz otuz iki. Zaman algımı kaybetmişim. Uyanmak için bir sebep yok. Rüya görmek ve gerçek arasında. Düşler için çevrilen satırlar. Odam dolu. Yine ben ve üç uykulu var. Şiirler yanık, kalıntılar yanık. Yalnız tek fark, ben uyanığım. Artık, artık geçmişin de, geleceğin de kalıntıları bir. Biraz kıvılcım, ince bir fikir. Saat sekiz otuz iki. Zaman algımı kaybetmişim. Uyanmak için ne yapmalıyım?
Bu güzel şiir için kendisine teşekkür ediyoruz.